Evet, iyi akşamlar. 3 haftadır şanssız maçlar oynuyorduk. İyi oynamamıza rağmen hak etmediğimiz mağlubiyetler aldığımızı düşünüyoruz. Samsun maçı bizim için olmazsa olmaz maçlardan bir tanesiydi. Maça çok kontrollü başladık. Rakibe hareket alanı bırakmadan oynamaya çalıştık. Bunda da başarılı olduk ilk yarıda. Rakibe çok fazla pozisyon vermedik. İkinci yarı maçı kazanmak için bazı hamleler yaptık. Rakibin de eksik kalması işimize yaradı. Skoru bulduk. Çünkü iki önemli eksik olunca oyunda üstünlüğü tamamen ele geçirdik ve galibiyete ulaştık. Biz ilk yarıda 12-13 maçlık periyotta kazandığımız maçlarda da rakiplerimize karşı, özellikle hedef kovalayan rakiplerimize karşı hep iyi mücadeleler ortaya koyduk ve maçı lehimize çevirmesini bildik. Samsun da bu ligin kaliteli takımlarından birisi. Burada kazandığımız için mutluyuz. Ciddi hedeflerimiz var. Sezon başından beridir bir mücadelenin içindeyiz. Giresun halkının, bizlerin bir hayali var. Bu hayali inşallah sezon sonunda maçlarımızı bu şekilde kazanarak devam ettiğimizde gerçekleştireceğimize inanıyoruz. Mücadeleci, azimli, birbirini tamamlayan bir oyuncu grubuna sahibiz. İnanılmaz özverili ve inanılmaz mücadeleci oynuyorlar. Kendilerine buradan ortaya koydukları performanstan ötürü teşekkür ediyorum. İnşallah aynı mücadele, istek ve arzuyu önümüzdeki hafta İstanbulspor'a karşı da gösterip yarım bıraktığımız işi tamamlamak istiyoruz. İnşallah sonunda gülen taraf biz olacağız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.